Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar size bir haberimiz var. Biz bugün nereye gidiyoruz biliyor musunuz?
Nereye? Nereye?
Siz biliyorsunuz canım, arkadaşlar bilmiyor. Kızların kulaklarını deldireceğiz. Ya. Evet, ilk defa deldireceğiz. İlk küpeleri olacak bu arkadaşlar. Çok heyecanlıyız. Acaba nasıl geçecek çok merak ediyorum. Yani özellikle de Ecem'i merak ediyorum aslına bakarsanız. Yani
İçimden kara sular indi.
<laughs> içimden kara sular indi diyor.
Karasular ne?
<laughs> O neymiş ya? Yani bakalım nasıl geçecek, gerçekten merak ediyorum. Ama çok yakışacak eminim buna Ecem'cim. Sakın bak, korkulacak hiçbir şey yok, tamam mı? Elimi tutman yeterli olacak. Sakin olun. Gerisi kolay. Pıt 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 gidiyor. Daha sonrasında da kızların ilk küpesi için kuyumcuya gideceğiz. Oradan güzel gerçek küpelerini de seçecekler arkadaşlar. Onları da sizinle paylaşacağız videonun sonunda.
Oradan da küpe seçmek ne zor olur.
Bir sürü çeşit olacak orada tabii, zor olabilir. Bakalım acaba hangi küpeleri seçecek kızlar, kendi gerçek küpelerini hep beraber izleyelim. Biz şimdi hazırlanalım arkadaşlar. Daha sonra da eczaneye gideceğiz. Orada kulaklarımızı deldireceğiz. Kulak deldirmeye gidiyoruz. Bakın işaretlerini aldık evde böyle. Bakalım nasıl olacak Elif Nisa. Hadi bakalım gidelim de görelim nasıl olacak. Heyecanlı mısınız kızlar?
Heyecanlıyız.
Çok tatlış olacaksınız ya. Çok güzel bir hatıra olacak bu.
Evet.
Değil mi Ecem? Stres yapma diyoruz anneciğim. Kasma kendini. <laughs> Biraz uyusun kulağınız. Biraz bekleyelim.
Ama ben delerken hoplamak, kafayı çevirmek, bunu böyle yapmak yok, tamam mı?
Evet, ani hareket.
Ani hareket yapmayalım.
Hareket etmiyoruz. Hiç acımayacak ama hareket edersen acıyabilir.
Yanlış. Evet.
Tamam mı?
Nesli ablası şey olmasın, ondan sonra benim kulaklarım da delecek şimdi.
Ya bak sıraya girdi herkes.
Evet.
<laughs>
Bak debenin de kulakları delecek şimdi.
Ya. Çok güzel olacak kızlar kulağınız.
Allah bağışlasın.
Amin. Üşüdü, hiçbir şey hissetmeyeceksin anneciğim.
Geldi. Şimdi 1, 2, 3 diyeceğim. 3 de pıt edecek, bitecek. Anlaştık mı?
Sen mi tut? Tamam Ecem.
Evet, uyuştu işte, o yüzden acımayacak.
Evet, hiç acımayacak anneciğim. Benim elimi tut sen.
Ben 3 diyeceğim, pat pat edecek, bitecek, tamam mı?
Evet, derin nefes alacaksın, tamam mı?
Hareket etmeden, tamam mı?
Derin nefes al.
1, 2, 3, bitti.
Çok güzel. 3. Bitti. Süper.
İyi mi?
<laughs> Aferin sana Ecem.
Acıdı mı?
Ay çok güzel oldu.
Çok tatlı oldu. Mavi boncuk oldu Ecem.
O zaman ben de deldireceğim.
Ben de deldirmek istiyorum.
Ama birazcık ağrıdı.
Hafif, hafif, hafif sızlar. Çok hafif.
Hemen bir merhem süreyim sana, onu da alsın, olur mu?
Evet. Şimdi o da gidecek anneciğim.
Heh.
Çok güzel oldu ya.
İnşallah çok güzel oldu.
Aferin sana.
Gözlerine de çok yakıştı küpen.
Çok güzel oldu.
Oh.
Harika görünüyor biliyor musun? Aferin sana ya. Beni şaşırttın.
Maşallah.
Şimdi öbüründe sıra.
Evet, yine soğutacağım onu.
Ay arkadaşlar bakın. Ay çok güzel oldu. Çok tatlış oldun.
O kadar stres yaptığın kadar yokmuş değil mi? Ha? Yokmuş. <laughs> Ağzını yerim. Şimdi öbür kulağın da delinecek Ecem'cim. Hazır ol.
1, 2, 3, bitti.
Elimi tut. Aferin.
İşte o kadar.
Harika ya.
<laughs>
Ay çok güzel oldu. İyi ki maviyi seçmişsin var ya, mavi çok yakıştı sana.
Evet, çok yakıştı.
Çok tatlı oldun. <laughs> Evet.
Hemen merhemimizi de sürelim.
Ben de maviyi seçtim.
Elif'cim sıra sende. Heyecanlı mısın?
Çünkü mavi daha canlı gibi geldi.
Çok heyecanlısın.
Ya birazcık bak şöyle.
Senin yıldızlı küpelerin de çok yakışacak sana.
Birazcık daha geçti.
İki elinle tut benim elimi. Benden güç al, tamam mı Elif'ciğim?
Ben tuttum, bir şey olmadı.
Bak.
Tam bitecek, tamam mı?
Hiçbir şey olmayacak. Çok güzel olacak. Bir. Hah.
1, 2, 3, bitti.
Ay çok güzel
<laughs>
Güzel oldu.
oldu. Hiç anlamadı.
Ya yıldız daha güzel olmuş.
<laughs> Bakayım. Ay yıldız da çok güzel oldu sana Ece.
Maşallah.
Elif.
Hemen senin de kremini sürelim.
Harikasın. Bak ablası.
Yeşil mi mavi mi?
Yok, gümüş onunki.
Gümüş rengi.
Gümüş rengi oldu. Hiç anlamadık bir anda.
O kadar. Sarı olsaymış daha aynı yıldız gibi olur.
Çok güzel oldu bu da, çok yakıştı. Nasılsın Elif'ciğim? Güzel değil mi? Bir numara. <laughs> Çok tatlı oldunuz ya. Biz niye daha önceden deldirmemişiz sizin kulakları?
Ha, bence de ya.
Elif söylüyordu hep deldirelim diye de. Biz cesaret edememiştik değil mi Elif? Şimdi öbür kulağımız da delinecek. Bir bakalım şu öbür küpene ya. Ay çok tatlı oldu ya. Evet.
Yine ben 1, 2, 3 diyeceğim. Hareket etmiyoruz. Tamam mı?
Evet. Şimdi öbür kulağını da delelim.
1,
Hazır mısın?
1, 2, biraz şöyle bana yaklaş. 1, 2, 3.
Bitti.
Bitti.
Ay harikasın Elif'cim ya.
Çok güzel oldu.
Çok tatlış oldun. Aferin size. Şimdi buradan sonra nereye gideceğiz?
Yeni küpe almaya.
Güzel güzel küpeler alacağız size.
Ay çok güzel oldu.
Çok yakıştı. Arkadaşlar biz şimdi dışarıdan yeni geldik ve neler aldık biliyor musunuz? Kızlara ilk küpelerini aldık. Oradan sonra çıktık, kulaklarımızı deldirdikten sonra kızlara güzel güzel küpeler aldık arkadaşlar. Bir bakın, beğenecek misiniz siz de? Bakın bu Ecem'in küpesi. Kelebekli bir küpe aldık, kırmızılı. Çok tatlış oldu. Şimdi kulaklarımız iyileştiğinde takacağız değil mi Ecem'cim onları? Bakın şöyle. Şu anda maviş boncuklu küpeleri var biliyorsunuz. Şimdi bu da Elif Nisa'nın küpesi. Bakın Elif Nisa da böyle kirazları seçti. Çok tatlış olacaksın Elif'ciğim.
Ben bu kirazları yiyeceğim şimdi.
Valla sen onları takınca ben de seni yiyebilirim mesela. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Abone like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.